Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yorumlarda bir arkadaş köknar kereste toplama istemiş. Köknar benim bildiğim kadarıyla benim kalfiyon rotasyonunun içinde var. Siteden de baktım. Şuradan şöyle şu aşağıya, şu yukarıya kadar köknar bol bol olması lazım. <clears throat> Burada sunucu atıp tekrar gerisin geri şu şekilde toplayıp depoya koyabilirsin. Bu benim fikrim, benim bildiğim. Öz olarak hiçbir zaman köknar toplamadım. Bir de şu Beer'in şu aşağısındaki şu orman, şu yuvarlak kısım full köknar gösteriyor site. Hatta şöyle siteyi de ben sana göstereyim. Şöyle yanlışı kapattım. Aynen. Heh. Şöyle bak. Ben kendim de gideyim. Bak. Kalfiyon burası. Trend burası. Bakın benim gösterdiğim rotasyonda da şöyle şu şekilde gelip server atıp geri gelebilirsiniz. Yani ben bu rotasyonu kullandığım için söylüyorum. Yani tam olarak köknar için değil ama hani Kalfiyon kereste sandığı yaparken buradaki ağaçlar bana lazım olduğu için köknar da lazım tabi. Onun için topluyordum. Bir de araştırdım nerede olabilir diye. Yani Beer'in altında komple koskoca ormanı full köknar gösteriyor. Şimdi hem kendim gidip döneyim hem de bir içerik olsun, bir bakayım nasıl, yani random koşup toplanacak bir rotasyon mu diye denemek istedim. Bu kısmı burada ben kesiyorum. Gidip kendim bir saat boyunca toplayacağım. Bakalım kaç K köknar keresi toplayacağım. Bir saat sonra görüşürüz. Hep bu tarafa bakıyorum. Bakmamam lazım. Görüşürüz demeden önce bir daha oyun içinde de göstereyim de. Haritada aynı gördüğümüz yer şu orman ama şu kısımlarda çok göstermiyor. En çok şu yuvarlak kısımda gösteriyor. Onun için ben şuradan da alacağım. Rastgele bir şekilde toplayacağım videoda. Haberiniz olsun. <laughs> Toplarken şuradaki rotasyonda bir sıkıntı çıktı. Bakın bir ton ölmüşüm. Buraya yaratık kaynıyor arkadaşlar. Yani gezindim. Bir şu köşelere bakmadım ama hani her gittiğim tarafta bir şu uçan kanatlı gösterebilecek miyim? Bakayım şurada bak. Şu şerefsizler var ya, şu şerefsizler. Her gittiğim lokasyonda her yere tüm bak bunların hepsi köknar. Buradakilerin hepsi köknar. Yani çok fazla köknar var. Ama <laughs> köknardan çok o yaratıklar var. Yani ölmeden toplayamadım bir türlü. Onun için ben kendi önerdiğim rotasyonda toplayacağım. Hatta hızlı bir şekilde o rotasyonu koşayım. Bir 10 dakika falan sürebilir bu kısım. İleri ileri sararak ya da ben belki hızlandırırım videoyu. Tam bir koşarak göstereyim. Sonra bir saat toplayayım. Sonra da hasılata geçeriz.
Böyle rotasyonu gösterirken ben buradan başlamayı tercih ettim. Şöyle kendimize yol olsun dedi. Şöyle işaret koyalım. Burası tam trendin üstünden çıktığınızda zaten şu tepeyi göreceksiniz. Ben buradan başlıyorum. Şöyle şu aşağıya şunları toplayıp şöyle bakın bunların hepsi bak, şu hariç bak şu şekilde olanlar, bir de bunların çıplak hali var. Bir de bunların hepsi köknar. Bu şekilde buradan başlayacağım. Şunları alacağım. Şunu atlayacağız. Şu ikisini alacağız. Aşağılara bakın bak. Hep köknar bunlar. Şöyle de göstereyim. Buradan aşağıya geldiğimizde şuradan aşağı ineceğiz. Bunu geç. Şuradan kestirmeden daha şuradan da aşağı inebilirsiniz. Bak, köknar bunlar hep. Şurada köknar. Şunlar bak hep aralarda ama böyle. Hepsi köknar yani. Şuradaki kadar sık sık köknar yok ama burada çok fazla yaratık olduğu için sürekli ben öldüm toplarken. Bilmiyorum, belki daha kolay bir rotasyon vardır burada ama yani dediğim gibi ben sürekli öldüm. Ondan sonra şu orman içinde bakın rakip. Şu tarz gördüklerinizi hep toplayın bakın. Bunların hepsi köknar ya da şöyle ağaç incisi. Ya bak şu kadar bak fark var köknarla çam arasında. Bakın bu çam ama şuradaki köknar yani birazcık daha ayırt edilebilir ama yani bakın şurası daha aşağıya buhumlu, burası daha bir düz. Yani biraz uzaktan ayırt etmesi zor ama yani gözle seçebilirsiniz. Bakın şu köşelerde de var. Şuralarda da var. Şöyle göstereyim. Hani komple toplayarak gösteremiyorum. Toplayarak gösterirsem çok uzun sürer. Yani şuradan göz kararı olarak göstereyim ki yani nasıl bir ruş, yani şuradan başlayıp şuraya kadar hep bu şekilde. Yani şöyle bakın ne kadar çok köknar var. Şöyle göstereyim. Buradan böyle dümdüz devam edecek. Zaten işareti de koymuştuk. Direkt şu aşağı inmeyin. Yani şu dağ çevresinden bu şekilde böyle toplaya toplaya gidebilirsiniz. Şurada bak bitince bak şu sonuncu aşağı inip şu şekilde bak aşağılarda da var. Şunu şuralara direkt koşup buraya atlayıp bunları da toplayabilirsiniz. Bunlar da köknar. Bakın şu aşağıda da var. Bak şuralarda da var. Aralarda sık sık var yani. Sonra bu üstü komple toplayıp şuradan aşağı inip şu şekilde de gelebilirsiniz. Ben komple koşayım, aklınızda bulunsun. Bakın hep şu aralarda hep köknarlar var. Şuna çok yaklaşmayın. Şu şerefsizler saldırıyor. Bazen saldırmıyorlar, bazen saldırıyorlar. Bakın şu aralarda da köknar var. En çok şu tarafta var bak. Şu gösterdiğim kısımda var köknar. Şöyle bakın şöyle toplaya toplaya şu aralardan gelip Bakın buralarda daha çok köknar var. Bakın şunların hepsi köknar. Tam da video çekeceğim zaman akşam oldu ya. Daha da hava karardı anasını satayım. Şöyle bakın şu yukarıların hepsi köknar bunların. Şuralar. Aşağılar yani. Buraları birazcık random bir şekilde de toplayabilirsiniz. Tedir. Şöyle bakın aşağılarda da var. Buralarda da bol bol köknar var. Buralarda da var. Aslında burayı komple dönerken video kaydı çeksem daha temiz, daha düzgün olur. Ama video süresi de bir saati bulur yani direkt. Komple bir tur dönsem. Aslında son kısma gittiğimde o şekilde de yapabilirim. Yani bakalım şöyle. Ağaç atlamanız önemli değil bence burada yani. Bakın şuralar hep köknar. Aralarda hep köknar. Bayağı sık sık var yani. Yani yolu böyle çok bozmadan dümdüz bu çizgide gidip geri gelebilirsiniz. Şimdi böyle tepeye çıkmayalım. Buradan değil de dümdüz gelmeyin buradan. Buradan aşağıya da köknar vardır. Aynen bakın buradan aşağıya şu şekilde gidersiniz. Yani sürekli zigzaglı toplayın. Bakın buradan böyle yavaş yavaş sola başlarsınız. Dolu buralarda köknar. Bakın bak şuradan zaten yakında kendini belli ediyor. Bak şuradan birleşim kısmı var. Bak buradan devam ediyor. Buradan böyle geçersiniz. Şu yol kısmında da köknarlar var. Bakın şöyle göstereyim. Şuralarda da köknarlar var. İsterseniz oralara da inip toplayabilirsiniz. Ama en çok köknarın olduğu kısım buralar. Yani güvenli bir şekilde köknarın. Bakın buralar çok fazla köknar kaynıyor. Yani ben birazcık daha seyrek taraftan başlıyorum toplamaya. Buralarda yani aslında bu taraftan da başlayıp 15 dakikayı buluyorsa direkt sadece buraya toplayıp sunucu atabilirsiniz. Hatta ben ilk öyle deneyeyim. Bakın bak bayağı bol bol varmış buralarda. Arada huş da var. Burada sedirler de var. Bakın daha hala gidiyor benim bol dediğim yere doğru. Yani çok fazla var, rahat bir şekilde toplayabilirsiniz. Bakın hep köknar bunlar. Burada rotasyonu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani birkaç kere topladıktan sonra alışırsınız. Ben dediğim gibi öz olarak hiç köknar toplamadığım için bakın ne kadar bol bol. Hatta yani o kadar çok ki buradan başlamanıza bile gerek yok.
Şöyle. Yani aynen dediğim gibi yani sadece burayı toplayarak bile sunucu değiştirebilirsiniz. Çok fazla var. Muhtemelen şu. Yok, buralar çam. Bakayım. Bu çamlar aynen. Şu köknar. Evet, bol bol yani gözünüz seçiyordur az çok. Dediğim gibi akçaağaç falan da var buralarda. Ama köknar ağırlıklı genelde. Daha nasıl geçeriz? Aşağıdan geçebiliriz. Yine böyle aşağıya zikzakla. Ben toplayayım, tam olarak nasıl bir rotasyon gösterdim haritadan gösterebilirim. Çok da uzatmayayım bu kısmı. Gördüğünüz gibi çok fazla ağaç var zaten köknar. Yani karma karışık da toplayabilirsiniz ama yani seçerek illa toplayacağım derseniz mecbur birazcık daha böyle engebeli oluyor. Bakın bak hep buralar köknar. Ben toplama kısmına geçiyorum. Toplayınca bakalım fikrim değişecek mi? Yani fikrim de değişebilir. Nasıl bir rotasyon izlediğimi bitince anlatırım. Selamlar. Videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Bir 40 ya da 50 dakika toplama yapabildim. Anneannemiz fenalaştı. Biraz sağlık problemlerinden <laughs> dolayı diyeyim uzatmadan. Yani ara verip başka şeylerle uğraşmak zorunda kaldık. Yani 40-50 dakika civarında bir toplamanın hasılatını hesaplayacağım. Bir de videoyu kapatmadan döndüğüm rotasyon yani şurası yani şu taraf full köknar, neredeyse çok fazla köknar var. Yani karma karışık dümdüz şurayı koşarak da toplayabilirsiniz. Ben şöyle bir yol seyrettim toplarken. Bu taraftan başlarsanız diye önce anlatacağım. Şöyle full şu yol köknar sırasıyla bu şekilde gittim. Sonra şurayı topladım. Sonra bu tarafa geldim. Şu şekilde aşağı indim. Server attım. Sonra burada başlıyorum. Buradan geldim. Şöyle topladım. Şu tarafta yani şöyle tam imleci takip etmenize gerek yok. Yani şurada 2-3 tanesi köknar. Şurada 4-5 tanesi köknar. İşte şurada 2 tane var. Şurada bir tane var. Yani şu hizalama şeklinde gidip buraya geldiğimde yine server attım. Ki zaten bunu iki kere yaptığımda yani bir kere gidip bir kere geldiğimde 40 dakikayı bitirmiştim. Yani uzun bir süreç. Bir de şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle köşelerden topladık ya. Şuraların iç kısımlarında da köknar var. Ben buralara hiç bulaşmadım. Karma karışık yol karışmasın diye. Kendi rahatıma göre yandan izleyeceğim bir video açtım.
Yani hem bir yandan o videoya bakarak hem bir yandan da toplayarak devam ettim yolumu. Yani hep aynı hizayı topladım. Zaten bir kere iki kere toplarsanız yani kendinize göre en uygun rotasyonu çıkartırsınız. Yani benim en rahat ettiğim dediğim gibi şu şekildeydi. Şöyle köşelerden gelip devam ettim. Aşağıya burada server attım. Tekrar aynı şekilde geri döndüm. Yani benim en rahat ettiğim rotasyon buydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl, nereye teşekkür ediyorsun oğlum, daha hesaplamaya geçmedim. Hey hey. <coughs> Ben şöyle şeyleri, kaprasları dönüştürmüştüm. Gitmeden önce dönüştürmeye bırakmıştım. Hesaplama kalasları da koymayı planlıyorum. Çünkü aynı ürünün şeyi. Kapras bakayım başka koyulacak bir şey var mı? Yok. O zaman satışa geçelim bakalım. Yanına da hesap makinemi açayım hemen. Tamam. Ne yapıyorum? Kafam karıştı iyice. Şimdi şu kafa karıştırması, şunları tıklayalım. Kütükler. 37M kütük artı 9K 8.5K'ya yakın köknar 23 235 bu artı 2 sert 6M artı 6 keskin artı 12 1M bu. Satışını onaylamadım. Kafam daldı. Satmış olayım. Ben bunları biriktirmiyorum. Biriktirmek lazım aslında. Menüyü bırakmadan önce aklıma çok güzel bir fikir var. Bir tane bu çıkmış. Artı 5. <clears throat> Yine bak onaylamadım. 54 tane kapras. 140 artı 140. 3M bu. Artı 3. 6M bu. Artı 6. Bakıyorum gözümden kaç. 3 tane şundan çıkmış. 9M de bu. Satılıyor mu satılmıyor mu bilmiyorum. Ama yani hesaba koyuyorum ben bunu. Bir şeye çeviriyoruz çünkü. Bakacağım oraya gelince. Yine şöyle dönelim. Artı 9. Artı 9'u da buraya koyduk mu? Toplam 244M çıkıyor sonucumuz. Hani 40 ile 50 dakika arası, 45 dakika ya da tam 50 dakikada toplamış olabilirim. Dediğim gibi o sırada ne kadar sürem kaldığını bilmiyordum. Bir anda kalktım ve çıkmak zorunda kaldım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.